RuLingGame'ler hoş geldiniz. Bugün Minecraft Bed Wars oynuyoruz arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz şu anda ekrana çıkan önceki bölümü tıklayarak bir önceki Bed Wars bölümüne <laughs> gidebilirsiniz. Öte yandan beni mutlu etmek ve desteklemek için de videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Ve yanımda Ahmet Aga Official var. <laughs> Hoş geldin Aga.
<laughs> Ahmet Aga Hoş bulduk aga, nasılsın?
İyiyim Aga, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, garip bir şeyler oldu.
<laughs> Aynen. İsmi çok güzelmiş bu arada. <laughs> Ee, aynen aynen.
<laughs> Büyük bir şirket gibi.
Birazcık şöyle ben oyunun sesini kısayım. Aga sen hemen topla itemları falan.
Tamamdır. Bu arada ben seni görmüyorum ha.
Hemen. Çünkü ben sihirli annemim. Dın dın dın. <laughs> Sihirli anne yeteneklerimi kullanıyorum.
Sihirli annem.
<laughs> Ee, ben- aga ben hemen iron'ların şey blok yaptım. Hemen iron'ları şey alalım.
Tamam.
Burada tamam aga.
Ben sana set yapıyorum.
Burada bizim bir taktik vardı ama maalesef uygulayamayacağız aga. Çok geç kaldık.
Ee,
Direkt rushlayacaktık da.
oo.
Geç oldu. Bu kötü map geldi ya. Yapacak bir şey yok. Dur şu birazcık daha blok aldım.
Ben şey aldım.
Sen aga yap bana bir şeyler.
At.
Sonra ikimiz falan gideriz işte.
Tamamdır. Demirler nerede acaba?
Demirlere ben yol yaptım. Demirler burada.
Ha.
Bu arada videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın gençler. Yani beğeniler bayağı bir düştü son <laughs> zamanlarda. Beğenirseniz güzel olur. Değil mi Ahmet?
Aynen, bir böyle bir on bin like falan filan coşalım.
<laughs> Yok la, on bin like gelmez.
<laughs>
Belki gelir ama Ahmet'in şerefine bir on bin like gelirse iyi olur gençler. Ee, bir de ben kılıç yapayım şöyle.
Bana da yaparsan vallahi süper olur.
<laughs> Ahmet hep bana çalıştı.
<laughs> Adama iki yapıyorum.
Al aga. Attım.
<laughs>
Tamam ben ortaya yapıyorum abi blok. Ortaya yalnız adam falan gitmiş. Neyse sorun değil.
Tamamdır, hemen arkandayım.
Tamam aga. Her zaman arkamda bir aganın olmasını istemişimdir.
<laughs> Fazla arkana yaklaşmayayım o zaman.
<laughs> Aynen aynen, çok da fazla abartma da. Değdirme yani.
<laughs> Sarıları parçaladılar.
Aga gel gel gel. Mavilere gidelim gel.
Ben altınları toplaya toplaya geliyorum.
Tamam tamam. Dur ben mavilere gideceğim abi.
Aga adam adam var, dikkat et.
Eğer onu aşağı atarsam iş biter, iş biter, iş biter. Blok it.
Ay, işte bu be, yardır. Adam doğdu.
Kır yatağını aga, kır.
Kırdım kırdım.
Tamam aga, bizimki de gidiyor, bizimki de gidiyor.
Adam vallahi bizimkine gitmemeli. Dur, adamı kovalıyorum.
Busla beni, beni busla, beni busla. Ama buslayamazsın. Aga kıracak ya.
<laughs> Hunger Games.
Heh, kıramadı, tamam.
Adam şeye gitti. Başka bir takıma gitti. Mal galiba.
Tamam. Kıramadı. Neyse aga, nereye gidelim? Tek bir tane kaldı lan kırmızılar.
Ee, tek Ana bizim şey kırmızı da biz ya.
Aa biz kaldık lan. <laughs> Sadece biz kaldık.
<laughs> Bu ne lan böyle?
Aga çok kısa oldu bu. Gel gel dalalım arka adamlara ya.
Aynen. Bir oyuna daha mı girelim? Ne yapalım anlamadım.
Aynen aynen aga, ikinci üçüncü parti çekeriz. Çok kısa oldu bu. Öl ulan.
Adam yok oldu. Adam dünyanın sonuna uçtu.
Adam kendi süpermen sandı. Gel Ahmet, şurada da var. Aa son adam gördüm.
Tamam.
Son adam.
Onu yumrukla öldürelim la.
Tamam.
Bir dakika, adama gidiyorum.
Dünyadaki son insanı öldürüyorum Ahmet.
<laughs> Dünyada kimse kalmayacak.
Dünyadaki son insanı öldürüyorum. Elimle öldürüyorum Ahmet.
Ölmelisin.
Ölmüyor Ahmet, ölmüyor. Kılıçla.
Öl öl artık öl.
Kılıçla öl.
Nimetle vur, çarpılsın.
<laughs> Aga öl artık.
Aha, aşağıya, o nimetin gücü aşağıya fırlattı adamı.
Ve G G. <laughs> Aga çok kısa oldu ya.
Vallahi billahi bekleyelim olmadı biraz burada.
Neyse gençler, ikinci partta görüşürüz. Evet gençler, ikinci parttan devam ediyoruz. Bu sefer yine kazanacağız değil mi Ahmet?
Kazanacağız, bunu başaracağız.
Of ya, yine küçük delikli geldi. Lanet olsun Ahmet. Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Çekil önümden.
Alamıyorum hiçbir şey.
Aa!
Küçük delik sığmıyor itemler. <laughs>
<laughs> Ben büyük delikleri severim Ahmet. Küçükler olmuyor. Yakışmıyor Ahmet bize küçükler. Dur. Ben abi bronz yaptım, hemen bir ortaya yavaştan yol yapayım ama yetmeyecek büyük ihtimalle.
Ben sana set yapıyorum, kılıç mılıç her, her şeyi yapacağım sana.
Adamsın aga, hep bana çalış hep. Kendini boş ver, hep bana ver Ahmet.
Hep sana.
Hep bana ver.
<laughs> Hemen arkandayım İsmet.
<laughs> Hayır, çok yaklaşma lütfen.
<laughs>
Ahmet ortaya geliyorum, ortaya geliyorum.
Aga ortaya ele geçirmeliyiz. Adamlar adamlar herkes ortaya doğru baskın.
Ahmet Ahmet ortadayım, ortadayım.
Gel hemen. Oo dur.
Bir tane gold aldım, bir tane gold aldım. Adam geliyor. Git buradan şerefsiz.
Aa adam yok oldu ya lan.
Aa, kılıçlı geldi, kılıçlı geldi.
Adamı dur dur adam çı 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 çı. Gel al İsmet bunları hemen.
At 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 at.
Böyle, tamamdır. Şey yapmamız lazım.
Tamamdır aga.
Ee, yay falan filan yap bunları şop oklamamız.
Al al, sana gold atıyorum. Şurada bir tane daha düştü.
Tamam.
Şunu da al.
Sen canlı bomba ol o zaman. Milleti aşağıya atmaya.
Tamam. Tamam. Ben patlayacağım Ahmet birazdan. Ahmet dört taraftan saldırıyorlar Ahmet. Kaç kaç.
Adamlar gitti.
Kaç.
İsmet ölüyor. İsmet domalttılar beni.
Kurtardım seni Ahmet. Kurtardım, ben süper kahramanım.
Ben kendim
Spider-Man. Ahmet bize geliyorlar.
Süpermen'im.
Ahmet bize geliyorlar. Ha, o sen misin?
Benim benim.
<laughs> Sen misin?
Süpermen'im kurtar beni.
Aa, blok it. Şerefsiz herif. Tüh, senin ben. Öldürdü beni ya.
Abi ya.
Aga dayanamadım aga. Oha.
Aga, mavi domalttılar.
Ölsün o maviler şerefsizler ya. Oğlum yeşil renginde hiç sevmem ya.
Ben sana şey yapıyorum. Bak zırh yapıyorum bir tane. Haberin al aga zırh.
Tamam aga, ben kılıç yaptım, sen at bana. Bu mu Ahmet, bu mu? Hani hep bana çalışacaktın.
Evet. <laughs> Hemen arkamda. Hemen yap.
<laughs> Dur şunları alalım, ben de kendim yapayım. Ahmet adam geliyor.
Adam
Gel ulan, geleceğin varsa göreceğin de var şerefsiz herif.
da geliyor bir de sokmaya. Nasıl psikopatsa dur.
Gaza geliyor bunlar böyle. Bunları dolduruyor anaları sonra.
Geliyor tekrar. Ha, yok.
Sen de gittin, tamam. Aga ben kırmızılara saldıracağım. Çok gaza geldim.
Ben de ortaya gidip şey yapalım İsmet. Ee, adamları oklayalım gelemesinler.
Tamam aga gel gel. Blok it, blok it. Öl lan artık, öl şerefsiz. Aferin.
Aa, hemen tamamdır. Adam ben şey yapıyorum, altınları falan filan toplayalım.
Tamam aga, ben kırmızılara gideyim ya, gaza geldim. Hep gaza gelmek istemişimdir Ahmet.
Gaza gelmek istememişimdir İsmet.
Evet birini attım Ahmet.
<laughs>
Ahmet kırıyorum.
Kır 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 kır.
Kırıyorum. Kırdım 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 kırdım. Öldürüyorum. Tamamdır.
Aha okla. Süper.
Tamamdır. O neydi lan?
Şimdi kimler kaldı? Sarılarla biz kaldık.
Sarılar kaldı, sarılar sarılar.
Süper.
Green versus yellow. Green versus yellow. Saldır Ahmet. Ahmet chest koymuşlar.
Hemen arkamdayım.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Adamda yay var abi, dikkat. Şöyle.
Aga dur dur dur. Şeyin var mı aga, kazman?
Kazmam yok, kazma yapmamız lazım.
Tamam aynen aynen, ben gidip kazma yapıyorum. Yoksa geçemeyiz.
Ben adamlara vere böyle ok atıyorum, oyalıyorum adamları.
Tamamdır abi.
Bir tane daha gold bulursa kendime şey yapabilirim ya, yay. Dur ben kazma yapıyorum abi, bayağı bir.
Vallahi
Aynen bayağı bir kazma yaptım.
ben Oo, en iyi kazmadan yapalım mı? Bir demir mi ne galiba? Bir
Ha tamam o zaman dur. O zamanlardan aynen iki altınmış. İki tane yaptım. Aga al bir tanesini. Neredesin aga, gel buraya, beni yalnız bırakma.
diyorum aga.
Altın al, altın da al gelirken. Dur yemek yapalım ya.
E, al. Tamam.
Açlıktan öldüreceksin beni Ahmet ya.
<laughs> O kadar bifteğim var.
<laughs> Yaptım Ahmet kendime.
Tamamdır, geliyorum.
Gel aga, seni bekliyorum burada, beraber sevişelim hadi. <laughs> Bak yatak da var.
Süper. <laughs>
İstikbal. Atsana aga şey.
Kapıyı kapat da üşümesin.
Aynen aga.
Atıyorum.
Tamam. Oo, al sen de şunu abi. Ben bayağı da bir tahta kazma da yaptım ya. Dur şimdi.
Tamam. Oha İsmet, bu kadar kazmayı ne yaptın?
<laughs> Ahmet adamları üstüne oturtacağız bunları, merak etme. Hadi gel aga saldıralım. otuz bir tane etim var aga. Rahat ol, kazanacağız bunu.
Süper. Ben
Bu bir işaret. Bu bir işaret aga.
Aga adamlar oklamasın. Çabucak ortaya varmamız lazım.
Ben geldim aga, ben geldim, sen de gel.
Aa, adamlar aşağıya düşüyor hepsi.
Katniss ve aga.
Hadi hop.
Katniss. Ça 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 ça.
Öl.
Aga düşmediler aga. Dur dur, saldırıyorum ben, saldırıyorum.
Mı? Adamlar az valla. Ah! Korktum yalan önüme bir.
Aga saldır aga, saldır aga, saldır.
Sal, sal, aldık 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 İsmet, aldık.
Hadi aga, aga sen kır, sen kır, sen kır, ben oyalıyorum. Sen kır, ben oyalıyorum. Sen kır, ben oyalıyorum. Kır aga.
Süper. Kır, kırıyorum. Chest.
Kır kır kır, ben öldürüyorum.
Yapmadım, tamamdır, rahatız İsmet.
Adamsak orada tek başına kaldın.
İsmet, istikbal yataklarını görme göre.
<laughs> Aga tek başına halledemezsin, ben de geleceğim.
Gel İsmet. O İsmet fazla arkamda durma.
Aga bizimki de kırmaya gidiyorlar.
Kırdım.
Bizimki de kıracaklar, bizimki de kıracaklar.
Ok. Ok attım bir tane adama. Aa vallahi.
Dur dur dur, koşuyorum koşuyorum.
Biraz.
Hadi hadi Katniss.
Hadi.
Hadi Katniss. Yes Katniss.
Süper.
Hop.
Oo abi öldürdüğünü zannettim bir an. Dur, alırız bu adamı. Okla aga.
Okla aga, okla aynen. Katniss.
Adam büyük ihtimalle ok mok alamaz. Dur gidiyorum. Adam a, adam kazma aldı. Psiko öl, öl.
Helal be aga, evet.
G G.
G G. Çok easy oldu ya.
<laughs>
<laughs> Neyse gençler, üçüncü partta tekrardan görüşmek üzere. Evet gençler, <laughs> üçüncü parttan devam ediyoruz. Yanımda bin beş yüz dolar kazanan Ahmet var.
Evet.
Ahmet bize para ver.
Aylık beş bin dolar, bazen elli bin dolar da kazandığım oluyor arkadaşlar.
Ahmet villan nasıl, güzel mi?
Aga iyi ya. Geçen işte İsmet'in villasına gittik.
<laughs>
Böyle bir baktım banka hesabında beş yüz milyarlar, iki milyarlar. <laughs>
Ya aga o senin verdiğin paraydı ya. <laughs>
Ya. <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum arkadaşlar.
Oğlum orta çok uzak ya. <laughs> Oğlum ben ortaya gitmeye üşendim Ahmet, biz burada bekleyelim.
Ben malzemeleri daha şimdi buldum nereden aktığını.
<laughs> Nereden akıyor acaba Ahmet?
Bronz banyosu.
Abi çok uzak yalnız ya orta.
Vallahi çok uzak. Bence ortaya hiç gitmeyelim. Bizim base'de oyun oynayalım ya.
Aynen Ahmet, ne oynayacağız beraber?
<laughs> Yapalım. <laughs>
Evcilik oynayalım bence Ahmet.
Harbiden iyi olabilir.
Eskiden efsane evcilik oynayan çocuklar vardı mahallenin önünde. Barbie bebekleri vardı böyle çakma plastik.
Aynen aynen ya.
Aga, aga adam benden önce gitti.
Geri yapalım. O değil de bizim demirler yok galiba ha?
Bilmiyorum ki, başka yerden akıyor olabilir.
İsmet bana blok at, oraya blok koydum, ben şimdi nasıl çıkacağım oradan?
<laughs> Al aga al.
Dur İsmet, e, cebimden beş yüz bin dolar çıkartıp basamak yapayım onlarla.
<laughs> Aynen Ahmet aynen. Paralarla basamak yapan ilk adam.
<laughs>
Aga geldim ben, şu kırmızıyı atacağım. Git buradan. Aferin.
Oh yeah.
Aga ben direkt saldırıyorum saldırıyorum.
Aga ben altın topluyorum madem sen
Aga aga ben mavilere saldırıyorum. Ayrımlarda paraşütte. Onu söyleyeyim. Abi adam yayla ok yapmış ya. Öldüm Ahmet. Ahmet öleceğim.
Öldün mü?
Öleceğim. Öleceğim. Hayır. Hayır. Öldüm.
Ben base'e gidiyorum aga.
Tamam. Dur ben de blok yapayım ya.
beş tane altın zar zor çalabildim. Al aga, sana zırh attım buraya.
Tamamdır, hemen alıyorum. Çok teşekkürler Ahmetciğim.
Bak, elma da atayım.
Oo, hep bir elma olsun istemişimdir.
Hep bir ağaç şimdi.
Action bu Ahmet.
<laughs> Ekşi elma.
Aa şey yapamadım lan. Blok yapmadan gidecektim. Bronz koyarak gitmeyi düşünüyordum.
<laughs> Abi ya. O kadar zenginiz.
Sen aynen aynen. Dur şu paraşütte şey ya, iron. So Allah kahretsin aga, aşağı düştüm.
Ben işte. <laughs>
Sağa sola bakarken aşağı düştüm ya. Önünüze bakın yürürken gençler.
Sağa sola bakın ilk. <laughs> İsmet, e, ben blok alıyorum.
Dur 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 dur. Efendim Ahmet. Al Ahmet. Sağda bizim paraşüt de, solda da paraşüt var. Hangisine gidelim, sağ mı sol mu?
Bence ikisine de mi gidelim? Aa aynen, paraşütlerde çıkıyor. Aa şey İsmet, bak soldaki paraşüte gidip onların base'ine gidebiliriz oradan.
Ama ama kılıcımız yok ki aga. Iron'ımız yok yani, dur.
Aynen, çok fakiriz ya.
Şunu alalım da. Şu soldakinden, sağdakinden işte ya. Sağını solunu bilmeyen IsmetRG.
Ben madem <laughs> Abi ya.
<laughs> Abi niye böyle mapler yapıyorsunuz ya? Ne kadar şey böyle. Kendimi şu an uzayda hisset, uzayda hissettim.
Aynen ya. Harbi uz- uzayda demir toplamaya çalışıyoruz.
<laughs> Uzayda blok koyarak ilerliyoruz.
<laughs> Harbiden öyle bir şey olur mu lan acaba? Gerçek hayatta düşünüyorum da çok garip oluyor ya.
Yıldızların üstüne blok koyuyorsun böyle.
<laughs> Yıldızları kazıp maden falan topluyorsun.
Aa, çok güzel. Oo, bayağı iron var Ahmet bizde. Kaç tane? on dokuz tane var. O bayağı bir, yalnız bayağı bir geliyor ha.
Süper ya.
Hızlı hızlı geliyor.
Ben ortadayım. Okla zar zor tutuyorum İsmet. Yardımın gerekiyor.
Tamam aga, geliyorum hemen. Sen gold topla istiyorsan geri gel hemen.
Ee, beş tane gold'um var.
Tamam aga, geri gel, okla yay yap. Ben de kılıç yapacağım ikimize. Hatta şöyle bayağı bir kılıç yapayım ya.
Bunu başarabiliriz.
Yedek amaçlı falan. Tamam yaptım. Bir de chestplate yapayım.
Tamamdır aga.
Chestplate de yaptım bayağı bir.
Aga çok şey lan şu anda galiba. Dur şöyle.
<laughs> Adamın sesi değişti.
Vallahi korkuyorum, tepeden adamlar geçiyor.
Korkma Ahmet, korkma, sen bir süpermensin. beş yüz bin dolarını göster. beş yüz bin dolarını göster.
Dur hemen basamak ev yapıyorum paralarla.
Dur abi, neredeydi köylü ya? Çok garip bir map harbiden.
Ee, ne yapacaktım? Armor. Aga ben yedek de yapıyorum bayağı bir ya. Ölürsek falan diye.
Tamamdır aga. Ben de milleti okluyorum buradan.
Tamam. Adamsın Ahmet. Okçu Ahmet.
Okçu Ahmet. Oho yeah. Superman gibi uçurdum adamı. Geliyorum İsmet Bey.
Aga ben koydum geliyorum.
Aga e, sana yay vereyim ben bir tane. Direkt al.
Şunları da yere attım ya.
Chest'teki oku al. E, arkanda da şey var.
Oo, Katniss R G. Dur ya, yemek de yapalım Ahmet. Elmalarım gitti benim ama et yapacağım ben ya.
Oo zenginiz.
Tabii ki de Ahmet. Elma ne ya? Et varken beş yüz bin dolarımız var bizim.
<laughs>
Aga gel, blok aldım ben, şu senin dediğin taktiği uygula-, uygulayalım.
Aynen oraya yol yapalım değil mi?
Ya da istiyorsan direkt ortaya gidelim ya, gel. Orası çok korktu.
Aynen o da olabilir.
Koş Ahmet, koş. Ahmet, Ahmet kırmızılar boş, kırmızılar boş.
Aga, aga, o kırmızıları, o kırmızıyı öldür, diğer kırmızı mavileri saldırıyor zaten.
Kırmızılara git. Kırmızılara git.
Aslında kırmızıların base'ine gidebiliriz.
Tamam sen git abi kırmızılara. Ben de geliyorum.
Gidiyorum hemen.
Ne yapmış bu ya?
Vallahi billahi dur. Adamlar buraya build battle yapmış bildiğim garip garip olaylar.
Allah yine düştüm ya.
Aşağı mı düştü? Superman değilsin. <laughs>
Yok yok yok, aşağı düşmedim, merak etme. Ahmet ben Süpermen R G'yim. Geliyorum abi. Ahmet şey nerede bu şey, yatak nerede?
Çıkıyorum. İsmet yatak tepede.
Tepede mi? Ağacın tepesinde mi?
Evet kırıyorum, kırıyorum.
Koş sen koş.
Kırdım İsmet.
Helal Ahmet be. Adam nerede abi?
Adam tepeye çıkmış. Tarzan gibi. Aa öldü galiba.
Çılgın Tarzan coşturuyor. Adam o demirleri kırıyordu lan Tarzan.
Öldü. Vallahi bile psikopat mıdır nedir ya?
<laughs> Filminde efsaneydi. Aga yalnız yeşillere mi gitsek ya? Yeşiller hiç.
Yeşiller sıfır kişi aga.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Kimse yok neyse.
Dünyadan elini ayağını çekmiş adamlar ya.
Aynen.
Aga o zaman mavilere gidelim.
Tek maviler kaldı zaten. Onları alırsak oyun direkt bitiyor.
Aynen öyle. Hemen yemeğimi yedim. Aga ben Süpermen yeteneklerimi açıyorum. Uçarak gideceğim.
Aga e, ben de hemen blok koyarak.
Flying.
Süpersin aga, hemen arkandayım. Aga süper.
Öldürdüm aga adamı.
Oha uçtum lan bildiğin. Adam öldü, şimdi öldü.
Aa ölmemiş lan. Oha Süpermen çıktı herif aga.
Tam süper çıktı yalan.
Abi yayla ok var, dur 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 Ahmet dur.
Adam okluyorum. Okluyorum adamı.
Onu okla alırsan çok iyi olur ya.
Bir tanesi okla öldü. Diğer adam kaldı. İsmet ben de öleceğim. Öl Öl öldün zannettim bir an İsmet.
Abi benim de okum var, dur. Ö- Ahmet onu öldüreceğim ama düşmekten korkuyorum.
Atla vurdum bir tane daha. Bir kalbim var İsmet. Ölüyorum.
Ölme ölme. Öl lan!
Vurdum adama, hadi öl artık. Ölümsüz çıktı. Terminator çıktı adam.
Aga dur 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 dur. Atladım aga, ben geldim. Aga. Aa, adamlar blok yapmış, kazmamız yok, olamaz.
Aga gidiyorum ben. Kırdım kırdım kırdım. Hemen hemen kır.
Kırdın mı?
Aa yan yanayız. Dur.
Aga dur, ben kırıyorum sen koru, ben kırıyorum sen koru. Aga sen niye kırıyorsun?
Arkada adam.
Dur ben koruyorum.
Aga kafam karıştı. Adamları okluyorum şu anda. Tamam.
Tamam sen öldür abi. Bizim base'e gitmesinler, ben kırıyorum.
Ya böyle ölürsünüz, siz Süpermen değilsiniz agalar. U- öleceksiniz. Oha ben öldüm fall damage'den İsmet.
Aga yapma be.
Adamların bir iki kalp kaldı.
Heh kırdım kırdım kırdım.
Yumruk alırsın.
Ulan ölün. Gel lan sen de buraya. Terminatörüm oğlum ben.
Terminator İsmet.
Oha adam gizli geçit yapmış buraya. Oha. Öldürdüm.
Oh, ana süper.
G G.
Evet. Güzel bir bölüm oldu gençler. Biz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Ahmet.
Efendim aga?
Söyleyeceğim bir şey var mı?
<laughs> Yok aga.
<laughs> Aynen.
Videoda mısın hala? <laughs> Uyuz oldum. <laughs>
<laughs> Oğlum bir görüşürüz falan da.
Görüşürüz arkadaşlar.
Aynen, bay bay.